Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, bir insan dünyada neyi tercih ettiyse bunun da tercih ettiklerinin de sorumluluğunu bir şekilde almış oluyor. Yani insan mesela dünyada da öyle, dünyalık işlerde de öyle. Bir şey yaptığı zaman, bir şeyin altına imza attığı zaman onun sorumluluğunu üstüne alıyorsun demektir yani. Allah-u Teala bize tercih hakkı vermiş, tercih şansı vermiş. Dolayısıyla biz bu tercihlerimizi kullanıyoruz. Şimdi bu tercihlere göre mi hesabımız görülecek? Veya ekstra bir şey çıkacak mı karşımıza?
Şimdi kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki, geniş bir konu ama bu konu uzun uzun anlatmışlar. Ben işte Kabe'ye gitmek için harekete geçtim. Bilet almaya gidiyorum. Mekke'ye gideceğim. Ama Paris'e giden uçağın biletini almışım. Dolayısıyla Mekke'ye gidemem.
Uçağa binince de nereye gidiyorsunuz? Yani siz çevirsenize şunu <laughs> Mekke'ye diyemezsiniz.
Diyemezsiniz. Hatta işte bizden 400 sene önce yaşamış Hindistan'da metfun bulunan İmam Rabbani Hazretleri, hani onlar misal vermişler. Biz de aynı şekilde günümüzdeki şeylerle onların teşbihlerine misal veriyoruz. Adam yanlış adama sormuş. Hacca gidiyormuş. Hindistan'dan çıkmış. Tabi o zaman 3 ay önce falan hareket ediyorlar. Adam bir yol göstermiş bunlara. Onlar Türkistan'a gitmişler. Orada Kabe.
Güneye değil kuzeye gitmiş yani.
Güneye değil kuzeye gitmiş. Orada arıyor. Demiş Kabe nerede? <laughs> Demişler yanlış geldi. Hac zamanında geçmiş. Bitti yani. Bitti. Şimdi bu adam birisine sordu. Efendim o yanlış söyledi. Doğrusunu bulaydı. Dolayısıyla insanlar dünyadayken tercih ettiklerinin neticesine kavuşur ve tercih ettiklerinde hesabını verir. Şimdi genelde mesela bu konu kaşıyan çok. Efendim işte Allah-u Teala biliyordu, işte kader, işte kader mahkumu bilmem ne falan filan bir sürü şeyler söylüyorlar. Şimdi ehl-i sünnet alimleri üstüne basa basa bir şey buyuruyorlar. İnsanların iradesi olmasaydı ve insanların işleri yalnız Allah-u Teala'nın iradesiyle yaratılsaydı o zaman insanlar mecburdur denilebilirdi. Arkadaş ben tatile gidiyorum Bodrum'a, ben tatile gidiyorum İzmir'e, ben tatile gidiyorum Ege'ye, ben tatile gidiyorum Roma'ya. Ben diyorsun ben.
Makinalıyı tayadı da sen aynı şekilde Roma'ya gideceksin diye yok sana.
Kulağından tutup da adam seni oraya götürmedi.
Ha? Ege sahillerine gideceksin diye sana tabancayı çekip bu tarafa geleceksin demedi. Yunan adalarına aynı şekilde kendi isteğinle gidiyorsun. Değil mi?
Evet.
Herhangi bir şekilde kimse baskı yapmadı. Yok.
Senin tercihin.
Orada başına gelen kader, işte kader mahkumuyum ben. Allah Allah. Ya arkadaşım ben felaket bir yere, bataklık bir yere tercihini yapmışsın, gidiyorsun. O bataklığa saplanıyorsun. Kendi isteğinle gidiyorsun. Kendi iradenle gidiyorsun. Sonra da aynı şekilde haşa Allah Teala beni buraya mahkum etti diyorsun. Olmaz öyle şey.
Hatta bataklığa giderken orada bataklık var diyenler bile olmuş sana.
Peygamberler göndermiş tabii.
<laughs> Sen ona rağmen tercihini değiştirmemişsin.
<laughs> Değiştirmemişsin. Dolayısıyla her insan, kadın erkek. Peki çocuklar? Hayır. Buluğa ermediği müddetçe mesul değil. Çünkü kitaplarda mesela efal mükellefin, efal fiiller demek. Mükellef yani buluğ çağına erdikten sonra sorumlu olan kişinin yapacağı işler demektir efal mükellefin. Dolayısıyla buluğa ermeden önce, efendim buluğa erdeme akıl yok, o da sorumlu değil. Yani Allah Teala akıl vermemiş. Onu hesaba çekmez. Şeyde bizim bir program müdürümüz vardı, hatırlar mısın şeyde radyoda, TGRT FM'de, Vehbi Arbas.
Ve Vehbi abi mi?
O bir şey anlatırdı. Şimdi dedi, manda dedi, böyle de akşam namazına bir dedi meczup gelir dedi. Ya bakıyordum dedi, yani düzgün abdest alıyor dedi, biliyor dedi abdest almasını. Namaz da kılıyor dedi falan, fakat dedi meczup ya. Tam dedi imam tekbir alıyor, bu da şey yapıyor, tekbir alıyor. İmam okumaya başlayınca bu ses sesli konuşmaya başlıyor. Bu 1, 3, 5 bir tane akıllının birisi bir gün buna demiş ki bak demiş, sen demiş namaza başlayınca konuşuyorsun demiş. Sen konuşuyorsun. Demiş senin namazın olmuyor. Dinlemiş dinlemiş. Demiş ki benimki kurtarır da demiş sen kendine dikkat et.
Sen konuşma.
<laughs> Sen konuşma. Şimdi Allah Teala eğer aklı aldıysa mesul değil o. Akıl gittiyse mesul değil. Yani o kurtarır da sen kendini düşün. Evet. Sen kendini düşün. Dolayısıyla aklı başındaysa ve akıllı bir şekilde tercihinde yapıyorsa, tercihini kullanıyorsa neticesine katlanacak. Şeyler de öyle olmuyor mu? Mesela üniversite imtihanlarına giriyor falan. Çocuk ondan sonra belli bir puan alıyor. Bir tercih kullanıyor. Bir tercihini kullanıyor. Ama benim istediğim yer olmadı falan. Yani bu sene tercih etme bekler, seneye bir daha girer. O da ayrı bir mesele. Yani o da senin elinde. Kimse seni götürüp de hukuk fakültesinin kapısında yani Thompson tabancalarla aynı şekilde sokmuyor ya. Tamam. Öyle bir şey olmuyor.
Sen kendi tercihinde kendisin gidiyorsun. Bazen de aynı şekilde ben işte İstanbul'dan sıkıldım. İşte ben Erzurum'a gideceğim. Orada işte köyümde tarlalarım var falan, onları işleyeceğim. Tabii buyur. Ne yapalım işte kader. Mecbur kaldık oraya gittik falan. Mecbur kaldım değil. Kendi iradenle gittin be arkadaşım sen. Diyeceksin niye uzattınız bu kadar? Bizim ibadet olarak da daha doğrusu Cenab-ı Hakk'ın emrettiği emirleri de yasak ettikleri de Rabbimizin mevcut. Bunlar kitaplarda var. Biz bu emirleri kendi tercihimizle gidiyoruz. Yani orucu tutuyoruz. İrademizi o tarafa kullanıyoruz, yerine getiriyoruz. Ve sonra da diyoruz ki Rabbimizin bir ihsanı. Çünkü irademizi o tarafa gönderiyoruz. Ve iman etmişiz ama irademizi o tarafa ha diyoruz. Anlatılan onu dinliyoruz, bunu dinliyoruz, buna bakıyoruz, öbür kitaba bakıyoruz, bu kitaba bakıyoruz falan. Ha diyoruz, burası doğru. Neyi kullandık? Kendi irademizi kullandık, kendi tercihimizi kullandık. Ama sen de kullandın, nefsine ağır geldiği için inkarı tercih ettin. Ne yapayım canım, Allah-u Teala biliyordu beni. Bilmesi ayrı bir mesele. Onun için de Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri dört mezhepten mütehassıs, mürşid kamil bir zat bu zat. Buyuruyor ki kader ilmi mütekaddimdir, cebir mütehakkim değildir. Yani Allah-u Teala sonsuz öncelerde bilmesi. Sonsuz öncelerde bilmesi. Zorla yaptırması değil. Mesela insanın işleri ezeldeki takdirle meydana geliyor ise de meydana gelmeler için önce kul iradesini kullanıyor, işin yapılmasına veya yapılmamasını istiyor. İnsanın işlerini Allah-u Teala'nın ezelde takdir etmesi demek, insanın neleri irade edeceğini bilmesi ve dilemesi demektir. Böyle olduğu için kulun mecbur olması lazım gelmez. Bir kimse birisinin bir günde yapacağı şeyleri bilse ve bunları yapmasını irade etse ve hepsini bir kağıda yazsa, bunları yapacak olan kimse o kimsenin mecburu olmaz ve yapacaklarını biliyordun, yapılmasını istedin ve kağıda yazdın. O halde bunları sen yaptın diyemez. Tamam. Diyebilir mi? Diyemez. Ya en basit de mesela güneşin doğmasını veyahut da Allah-u Teala bir sistem yaratmış. İşte şey yapıyorsun. Güneş işte Mayıs ayında şu tarihte veyahut da Haziran ayında şu tarihte işte şuradan şu saatte doğacak. Yazdık takvime. Güneş geldi bak tamam burada mı doğacağım ben?
Doğayım bari.
<laughs> Doğru bari. Yok öyle bir şey.
Şu tarihte, şu saatte güneş tutulması olacak deniyor mesela.
Yani, olacak.
Oraya yazdığı için mi güneş tutuluyor?
Yok o değil. Yani o takdir ediliyor. Dolayısıyla Allah Teala bize kendi külli iradesinden kısmi olarak cüz'i irade vermiştir. Her kul dünyada yalan söylemek, zina etmek, içki içmek, her türlü zulüm yapmak, gasp etmek, hırsızlık yapmak ne varsa bunları kendi iradesi ve tercihiyle yapıyor. İbadetleri de kendi iradesi ve tercihiyle yapıyor. Namazı, orucu, yalan söylememeyi, zina etmemeyi, içki içmemeyi kendi iradesiyle tercih ediyor. Dolayısıyla bu ikisinin de ahirette bu tercihi önüne konacak.
Evet.
Sen dünyada bunu tercih ettin, sen bunu tercih ettin.
Allah Teala rest çekmiş bir kimse orada ya beni de cennete koyuversene sana yok. Orada mutlak adalet tecelli edecek. Dünyada mutlak adalet tecelli etme durumu söz konusu değil. Olamaz. Ama orada öyle değil. Orada mutlak adalet tecelli edecek mi? Mutlak adalet tecelli edecek. Dolayısıyla insanlar da Allah Teala irade yaratmış. Bu iradeleri sebebiyle yaptıkları, söyledikleri, yani tercihte bulundukları şeyler ahirette önlerine konacak ve oradan hesaba çekilecekler.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir sünneti ayakta tutmak veya bir bid'ati yok etmek için ümmetime bir hadis nakleden cennettedir.
Kuran-ı Kerim'in müteşabihatında emniyetli yol budur ki ona iman edip ve manasını Hak Sübhanehu'ya bırakalım. Allahü Teala'nın öyle sırlarıdır ki kulları içinde seçilmişlerin seçilmişlerine açıklamış, rumuz ve işaret ile diğerlerinden uygun olmayanlardan örtmüş, gizlemiştir. Her kime ki bu muammanın sırrı açıldıysa açıklanmasına cesaret eylememiştir. Mutasavvıf cahiller, ham sofular, sapıklar kendilerini ahkâm-ı İslamiyenin mükellefiyatından kurtulmuş sanırlar. Ahkâm-ı İslamiye başkaları için, cahiller içindir derler. İkinci cilt 31. mektup. Dünya zilli zaildir. Ona güvenen nadimdir. O seninle kalsa da sen onunla kalmazsın. Dünyadan çıkmadan önce kalbinden dünya sevgisini çıkar. Dünya lezzetlerine aldanmayan cennet nimetlerine kavuşur. İki alemde aziz ve muhterem olur. Dünya haraptır. Şerbetleri seraptır. Nimetleri zehirli, safaları kederlidir. Bedenleri yıpratır, emelleri arttırır. Kendini kovalayandan kaçar, kaçanı kovalar. Dünya bala, içine düşenler de sineğe benzer. Nimetleri geçici, halleri değişicidir. Dünyaya ve buna düşkün olanlara inanılmaz. Çünkü bunlarda vefa ve safa bulunmaz.
Fani olanın sevgisini kalbinden çıkar ki baki olanı alasın. Kendini bilen kişinin bu dünyaya düşkün olmasına şaşılır. Şakiler dünyaya sarılır. Saitler baki olana sarılır. Bedeninle dünyada ol, kalbinle ahireti bul. Nefsin arzularını terk eden pak olur. Afetlerden selamet bulur. Allahü Teala'nın razı olmadığını terk edene Allahü Teala ondan iyisini ihsan eder. Dünyayı anlayan onun sıkıntılarından üzülmez. Dünyayı anlayan ondan sakınır. Ondan sakınan nefsini tanır. Nefsini tanıyan Rabbini bulur. Mevlasına hizmet edene dünya hizmetçi olur. Dünya insanın gölgesine benzer. Kovalarsan kaçar, kaçarsan seni kovalar. Dünya aşıklarına mihnet yeridir. Lezzetlerine aldanmayanlara nimet yeridir. İbadet edenlere kazanç yeridir. İbret alanlara hikmet yeridir. Onu tanıyanlara selamet yeridir. Ana rahmine nispetle cennet gibidir. Ahirete nispetle çöplük gibidir. Muhammed Sadık rahmetullahi aleyh. Bu zat bir sohbetinde buyurdu: Ey cemaat! Günahlardan kaçmaya eyleyin sabır sebat. İbadet yapmakta da yapmayın ki gevşeklik, zira esen yel gibi geçip gider bu gençlik. Bilin ki ahirette herkese vardır hesap. Tövbesiz ölenlere yapılır acı azap. Asla işlemeyin ki haram ve günah işi, zira pek şiddetlidir cehennemin ateşi. Sizden önce gidenler şimdi ah ediyorlar. Keşke bu günahları yapmasaydık diyorlar. Onların kaçırdığı o fırsat elinizde. Öyleyse günahlara dalmayın şimdi siz de. Her kim günah işlerse bu dünyada gülerek, orada cehenneme atılır ah ederek. Bu veli Rabbimize sevgili, yakın zattır. Bir gün münacatında şöyle buyurmaktadır: Ya Rabbi, sen tanıttın bize kendi zatını. Saçtın üzerimize lütuf ve ihsanını.
Bize bazı şeyleri ettinse de men yasak, zararlı olduğundan haram kıldın muhakkak. Yine de pek fazladır günah ve isyanımız. Lakin günahımıza çoktur pişmanlığımız. Ya Rabbi, affet bizi. İman ettik biz sana. Lakin asi nefsimiz aldattı bizi fena. Bize güzel gösterdi günah ve haramları. Biz nefse aldanarak işledik hep onları. Sen de ceza vermekte acele etmeyince, biz bundan da yüz bulduk ve şımardık iyice. Affına güvenerek sana isyan eyledik. Nefsimiz de günaha eyledi bizi teşvik. Halbuki bilirdik ki çoksa da mağfiretin, fakat azabın dahi çetindir gayet senin. Bunları bile bile aldandık nefsimize. Sonsuz merhametinle yine sen acı bize. Ya Rabbi, sana karşı çok isyan ettik. Fakat af için biz yine de isteriz senden imdad. Ya Rabbi, mahşer günü hesap için mizana varmaya bu günahla yüzümüz yoktur sana. Eğer ki affetmezsen bizi ey Allah'ımız, cehennem ateşine hiç yoktur takatımız. Ya Rabbi, sen bizleri eyle aff ve mağfiret. Zira senin affının sınırı yoktur elbet. Sen bize aklı selim ve yakîn eyle ihsan. Sana ibadet edip yapmayalım hiç isyan. Çıkarıp kalbimizden bu dünya sevgisini, doldur onun yerine kendi muhabbetini. Ahiret derdiyle dertlendir bizi esas. Zira bu dert yanında başka şey dert sayılmaz.
Erkek olsun, kadın olsun her Müslümanın her sözünde, her işinde Allahü Teala'nın emirlerine yani farzlara ve yasak ettiklerine yani haramlara uyması lazımdır. Bir farzın yapılmasına, bir haramdan sakınmaya ehemmiyet vermeyenin imanı gider, kâfir, Allah'ın düşmanı olur. Kâfir olarak ölen kimse kabirde azap çeker. Ahirette cehenneme gider. Cehennemde sonsuz yanar. Affedilmesine, cehennemden çıkmasına imkân ve ihtimal yoktur.
Kâfir olmak çok kolaydır. Her sözde, her işte kâfir olmak ihtimali çoktur. Küfürden kurtulmak da çok kolaydır. Küfrün sebebi bilinmese dahi her gün bir kere "Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek küfre sebep olan bir söz söyledim veya bir iş yaptım ise nadim oldum, pişman oldum, beni affet" diyerek tövbe etse, Allahü Teala'ya yalvarsa muhakkak affolur. Cehenneme gitmekten kurtulur. Cehennemde sonsuz yanmamak için her gün muhakkak tövbe etmelidir. Bu tövbeden daha mühim bir vazife yoktur. Tekrar bildirelim ki kul hakkı bulunan günahlara tövbe ederken bu hakları ödemek ve terk edilmiş namazlar için tövbe ederken bunları kaza etmek lazımdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala'nın çok sevdiği kimse dinini öğrenen ve başkalarına öğretendir. Dininizi İslam alimlerinin ağızlarından öğreniniz. Hakiki alim bulamayan ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenmeli ve bu kitapların yayılmasına çalışmalıdır. İlm, amel ve ihlas sahibi olan Müslümana İslam alimi denir. Bu üçünden biri noksan olup da kendini alim tanıtana kötü din adamı, yobaz denir. İslam alimi insanı saadet kapılarını açan sebeplere kavuşturur. Dinin bekçisidir. Yobaz insanı felakete sürükleyen sebeplerin içine düşürür, şeytanın yardımcısıdır. İstiğfar duasını okumak dertlere, sıkıntılara mani olan sebeplere kavuşturur. İstiğfar duası Estağfirullahel azim ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh'tir.